Evet, herkese merhabalar. YouTube videolarımı izlediğinize göre bu videodan da haberiniz var. Şimdi total güzelleştirme operasyonundan bahsedelim size biraz. Total güzelleştirme nedir? Yani kadının alt bölgesi doğumlara, sık ilişkiye bağlı bozulduğu zaman hangi ameliyatları yaparız? Vajinoplasti ilk sıradaki ameliyatımızı oluşturur. Labioplasti diğer vakayı oluşturur. Peki sadece total güzelleştirme bu mu demek? Değil tabii ki. Vajinal dolguları uygularız. Ben İspanyol'un Neuvia markası altındaki vajinal dolguyu uyguluyorum. G noktasını büyütürüz, O noktasını yaparız. Dış dudaklara dolgu koyarız. Renk açma yaparız. Peelinglerini yaparız alt bölgenin. Birçok işlem bir arada yaparız. Total güzelleştirme deyince yani alt bölgenin yenilenmesi diyebiliriz. Nasıl karnınızı gerdiriyorsunuz, tummy tuck yaptırıyorsunuz? Aslında bu da anne estetiği olarak geçen vakalardandır. Anne estetiği olmasa da yani zayıf hasta da bunu yaptırabilir. Sonuçta çok kilo veriyor. Obezite cerrahisi çok arttı. Gibi gibi. Yani örnekler çoğaltılabilir. Total güzelleştirme ameliyatları için ayrıntılı bilgiyi kliniği arayıp alabilirsiniz. Hoşça kalın.